Cimbom Talk'tan herkese merhabalar. Bugün Karagümrük maçının ardından genel bir maç değerlendirmesi, oyuncu performanslarını konuşacağız ve tabii ki transfer gündeminde konuşacağız. Konuşmadan olmaz. Okan Hoca'nın da maç sonu bunlarla ilgili açıklamaları var. Bunları konuşacağız. Ama tabii ki videoya geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Bizim gibi küçük kanallar için videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız çok önemli. Tabii ki videoyu izledikten sonra beğenirseniz abone olun. Ben size direkt baştan abone olun demiyorum. Henüz öyle bir kitlemiz yok. Yani biz burada bir taraftar kanalıyız. Görüşlerimizi paylaşıyoruz. Görüşleriniz, yani farklı görüşleriniz de varsa lütfen yorumlara yazmayı ihmal etmeyin diye hatırlatmamızı da yapalım. Ve hemen Karagümrük maçından başlayalım konuşmaya. Karagümrük maçı 3 puan. Yine geçen hafta Gaziantep maçında olduğu gibi 3 golle geldi. İki maçta 6 puan, 3 gol, 6 gol ve 6 puan. Barış Alper'in müthiş performansı. Lige güzel bir başlangıç. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oyun oturana kadar Okan Hoca'nın bence istediği şey oyunu oturtmak. Bu sürede de ligde kayıp yaşamamak milli araya kadar. Milli aranın dönüşünde zaten lig maçı var. Ondan sonra hafta içi de Şampiyonlar Ligi başlayacak. Önce maçla ilgili hemen detaylıca konuşalım. Kısa ve detaylı bir şekilde. Şöyle bir gündeme baktığımda vasat oyuna rağmen aldığımız bir 3-0'lık bir galibiyet var. Galibiyetin her türlüsü önemlidir. Ama vasat oyun vardı. Neden vasat oyun vardı? Onu konuşacağız. Yani galibiyete rağmen oyun tat vermedi. Bir hani ağzımızda bir mayhoş ekşi bir tat bıraktı. Ama burada benim önemli bulduğum bir nokta var. O da Okan Hoca'nın maç sonu yaptığı açıklamalar. Şimdi burada önce şundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl Okan Hoca'yı en çok eleştirenlerden birisiydim ben. Yaptığım videolarda da var. Burada yine yukarıya koyarız etiketli. İsteyen açıp oradan izleyebilir. Okan Hoca'yı en çok eleştirenlerden biri olmamın sebebi aslında Okan Hoca'nın oynattığı oyun, hani takımın kötü gitmesi vesaire değildi. Neydi? Okan Hoca'nın geçmişte bizim onu övdüğümüz dönemlerde maç sonları yaptığı, özellikle galip geldiğimiz maçlardan da sonra yaptığı takımın eksiklerini söyleyen açıklamalarıydı. Dün de ben ona dönüş gördüm. O yüzden bu beni çok mutlu etti. Çünkü Okan Hoca ne zaman galip gelsek dahi oyundaki eksikleri anlatırsa, daha çok hani rakipten, hakemden, ne bileyim zeminden, çok ki zeminden bahsetti ama bunu bir bahane olarak söylemedi. Ne zaman ki Okan Hoca eğer oynadığımız oyunu daha çok konuşmaya başlıyorsa işte o zaman Galatasaray iyi yola gidecektir. İyi her zaman dönecektir diye düşündüm ben. Ve bu hep de böyle oldu. Okan Hoca ne zaman bu anlamda negatifleri görmeye çalıştıysa bizi daha iyi yerlere götürdü. Okan Hoca'nın açıklamalarından hemen bir kısım vereyim şöyle.
Skordan mutluyum ama oyunu daha iyi oynamamız gerekirdi. Geliştirmemiz gereken yerler var. Burası çok önemli. Sara ön bölgede önemli bir oyuncu ama ceza sahası koşularını geliştirmesi gerekiyor. Bakın bu müthiş bir açıklama. Sara'yla ilgili bizim eksik gördüğümüz şeyleri Okan Hoca'nın söylemesi. Yani işte önemli olan kazanmaktı vesaire demektense böyle eksikleri söylemesi inanılmaz hoşuma gitti benim. Bunun dışında Barış Alper de çok önemli. İkinci yarıda uyarılarımız oldu ve daha verimliydi diyor. Barış Alper'i birazdan bireysel değerlendirirken de söyleyeceğim ama Barış Alper'i ben gol atmasına rağmen ilk yarıda çok beğenmedim açıkçası. Bunun da bazı belli başlı sebepleri var. Birazdan o kısımda söyleyeceğim. Okan Hoca'nın bu olumsuz kısımları söylemesi basın toplantısında oyunculara da mutlaka söylüyordur. Bu gerçekten takımın daha iyi olması adına çok iyiye işaret diye düşünüyorum. Bunun dışında Okan Hoca'nın tabii ki farklı açıklamaları da var. Hani oyun neden vasattı biraz onu konuşalım ama transfer kısmında bir açıklaması var. Yine onu da konuşacağız. Şimdi öncelikle oyun neden vasattı? Şunu söylemek lazım. Karagümrük ligin piyasa değeri en düşük takımı. Ama çok iyi bir hoca getirmişler. Elindeki malzemeyle gerçekten müthiş bir yemek çıkarmış ortaya. Ben Karagümrük hocası eğer bu şekilde 1-2 de transfer yaparlarsa, özellikle <laughs> Thiago Çukur yerine bir forvet getirirlerse yani iyi bir forvet, bir de hani iyi bir stoper, bence Balkovec'le falan olacak iş değil o. İyi bir stoper getirirlerse ligde kalma umudu bence gayet yeşerebilir Karagümrük takımının. Hocaları hakikaten çok iyi çalışmış Galatasaray'ı. Yani Galatasaray aslında nasıl çalışmış? Lazio maçından çalışmış. Çünkü Lazio maçında Galatasaray'ın hazırlık maçları arasında en çok zorlayan takım Lazio'ydu. Lazio'da ön alan baskısını müthiş yaptı. Bizim ön alan baskımızı da müthiş kırmıştı. Tabii ki Karagümrük'ün bu ön alan baskısını kıracak oyunculuk kalitesi yok. Ama ne yapabilir? İyi önde basabilirdi. Bunu çok iyi gerçekleştirdi. Önde bastı ve başarılı da oldu. Burada hani Okan Buruk'un takıma en çok çalıştırması gereken nokta aslında ortaya çıkmış oldu. Bu da geriden topla iyi çıkabilmek. Hani pas, bize yapılan baskıyı ya uzun vurarak, yani ama planlı bir uzun vurma bu. Hani dandun vurmak değil ama Osimhen Barış geldiğinde bunu belki daha çok deneyecektir Avrupa maçlarında özellikle. Ama pasta da çıkabilmemiz lazım bizim. Burada benim gözüme batan şey aslında hani tamam dedik Lazio sezon başı olması bir yana, Lazio üst seviye bir takım ama Karagümrük'e bunu yaşıyorsak bazı problemler baş gösteriyor demektir. Az önce dediğim gibi Okan Hoca'nın bu eksikleri görmesi beni umutlandırıyor. Ben açıkçası Okan Hoca'nın bunu hani önümüzde bir ay var neredeyse Şampiyonlar Ligi'ne, bunu çözeceğini düşünüyorum. Ve fakat dediğim gibi çalışılması gereken de bir kısım. Burada ben şunu gözlemledim. Özellikle ilk yarı Torreira ve Lemina çok vasattı. Burada ben Lemina'nın birazcık hani aslında fazlalık gibi durması, norm fazlası gibi durması Birazcık takımı geriye götürdü. Çünkü Lemina ile geriden pasla çıkamıyorsunuz. Lemina stoperlerin arasına girerse ancak topu alabiliyor. Ama Sara bu anlamda çok daha iyi. Topu alıp hemen dönüp kanatları oynayabiliyor. Yani kaçan bekleri görebiliyor. Hoca da zaten dikkat edin, ilk yarı Lemina çok fazla pozisyona girdi. Ama Okan Buruk Lemina'yı ileri göndermesinin sebebini ben bu olarak görüyorum. Torreira daha gerideydi. Normalde Torreira'ya baskıya gönderiyordu. Tam tersi yaptı. Burada Lemina'nın fazla olduğunu gördük. Icardi oyuna girdikten sonra Osimhen'le birlikte zaten hoca tekrar Sara'yı geriye çektiğinde Sara da çok daha etkili oldu. Burada hoca çok farklı bir çözüm geliştirecektir. Belki Sané, belki Yunus orada farklı bir yöntem mutlaka bulacaktır. Ama hani Galatasaray'ın transferde orta saha hiç konuşulmaması, Okan Hoca'nın hani hiç konuşmaması bence birazcık aslında endişelendiriyor beni. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde özellikle çok sıkıntı yaşayacağı bir bölge olabilir. Yani Torreira'nın, Lemina'nın herhangi birisinin sakatlanması, ceza durumuna düşmesi, cezalı durumuna düşmesi Galatasaray'ı inanılmaz zorlar. Ben burada ya dün bütün yani herkes yorumcular falan benzer şeyleri söylemişlerdir mutlaka. İlkay'ı gözüm aradı. Bir Mertens'i gözüm aradı açıkçası. Ben Mertens diye tweet atmıştım. Ama İlkay da benzer bir profilde Galatasaray'ın gerçekten çok ihtiyacı olan bir oyuncu. Yani şöyle düşünün. Orta sahada Torreira, Sara ve Lemina dışında herhangi bir oyuncu. Berkan'ı falan orada ben düşünmüyorum açıkçası. Türkiye Ligi'nde vesaire olabilir ama hiçbir rotasyonumuz yok. Ha, hoca iki orta sahayla oynayacak belki diye düşünüyor olabiliriz. Burada Icardi'nin performansı çok önemli. İşte Sané, Yunus 10 numarada hangisini kullanacaksa ya da orta sahanın önünde hangisini kullanacaksa o pres şemasında çok iyi tamamlayan bir oyuncu olması lazım. Bunlar hem çalışılması gereken hem de oyuncuların bazı temel becerileri bünyelerinde barındırması gereken şeyler. Bakalım Okan Hoca bu işin içinden nasıl çıkacak? Hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında hani Lemina'yı Avrupa'da kullanabiliriz. İşte onu söylemiştik. Üçlü Avrupa maçlarında üçlü orta saha, Lemina, Torreira, Sara okey kullanılabilir. Ama işte orada bir sakatlık olması, az önce söylediğim şey işleri zorlaştırabilir diye düşünüyorum. Bu konuda hani ez cümle şunu söyleyeyim. Ben hocaya güvenmeyi tercih ediyorum. Mutlaka Okan Hoca bir yolunu bulacaktır. Çünkü Okan Hoca bizim hep övdüğümüz, geçmiş yıllarda övdüğümüz dönemlerde söylediğimiz söylemleri devam ettiriyor. Lig başladı. İşte 2 maçta 6 gol attık. İşte 6 puan. Bunlar çok güzel. Hoca bunlardan bahsetmiyor. Eksiklerden bahsediyor ve ben hocanın maçı izlerken de basın toplantısında da o enerjiyi aldım. Gerçekten memnun değil takımın halinden. Daha iyi olacaktır. Önümüzde daha dediğim gibi bir aya yakın bir süre var. Bence yüklemeleri de ona göre yaptı. Takım birazcık açıkçası laubali de oldu.
Takım, yani rakip 10 kişi kaldıktan sonra ben biraz laubalilikte sezdim. Konsantrasyon eksikliği sezdim. Burada bir de şu notu düşmem gerekiyor. Icardi ve Osimhen çok önemli oyuncular. Icardi dün gol attı. Çok mutlu olduk. Gerçekten özlemişiz. Ama şunu da söylemek lazım. Özellikle taraftarın gösterdiği sevgi. Daha takım mesela o pozisyonu verdik. Thiago Çukur'un kaçırdığı, Günay'ın kurtardığı pozisyonda takım konsantrasyonu inanılmaz kaybetti. Çünkü bütün taraftar, seyirci işte Osimhen, Icardi falan diye bağırmaya başlamıştı. Bu gerçekten yani tamam çok seviyoruz. İki oyuncu da müthiş oyuncular ama takıma da gerçekten bir sevgi göstermek gerekiyor. Davinson'un maç sonu açıklamasında da bu takımda sadece Icardi ve Osimhen yok dedi. Bence bu önemli bir mesaj. Bu aslında bir kaptanın söyleyeceği bir mesaj. Icardi'den de benzer bir şey söylerdim. Aslında benzer bir şey söyledi ama çok duygusal olduğu için yani tam bunun üzerinde durmamış olabilir. O eleştirmiyorum. Ama hani son tahlilde şunu tekrar edeceğim. Taraftarın maç içerisinde böyle tek bir oyuncuya yönelik işte ya da ne bileyim bir iki oyuncuya yönelik hani çağrıları ya da işte alkışlamaları, onlara övgüleri bazen takımı geriye götürebiliyor konsantrasyon anlamında. Buna da dikkat çekmek istedim. Birazdan oyuncular kısmında Icardi, Osimhen'i zaten konuşacağım. Oyuncu performanslarına gelelim madem yeri geldi. Günay'la başlayalım. Günay müthiş bir kurtarış yaptı. Çok kritik bir kurtarıştı. Günay'a bizim dört elle sarılmamız gerekiyor. Kaleci transferi yok ortada. Daha Günay'la oynayacağımız en az 3-4 tane maç var belki de. Günay iyi bir kaleci. Ben Uğurcan'dan da iyi olduğunu düşünüyorum. Ayağı da çok temiz bir kaleci. O yüzden Günay'a sahip çıkmak gerekiyor. Günay'ı onore etmek gerekiyor. Barış Alper'i bu anlamda tebrik ediyorum. Maç sonu üçlü çektirdi. Günay'ı özellikle getirip. Bu çok önemliydi. Abdülkerim ben açıkçası Antep maçına göre çok daha iyi buldum. Davinson'un biraz savrukluğuna rağmen özellikle işte Sané'nin de çok yardım, daha doğrusu geliyordu ama gölge markaj. Sané Şallay kanadından gelen ortaları mesela ters kademesinde çıkardı birkaç kez Abdülkerim. Bu anlamda ben Abdülkerim'i beğendim. Daha iyiye gidiyor. Okan Hoca da zaten sol ayaklı stoper almayacağımızı istemediğimizi, aramadığımızı söyledi. O yüzden Abdülkerim orada devam edecek diye düşünüyorum. Performansının artması bizim için önemli. Davinson'dan bahsettik. Biraz savruk buldum ben. Daha iyi olabilirdi. Eren dün maçın bence Yunus'la birlikte en vasat performansını gösteren iki oyuncusundan bir tanesiydi. Orada Jakobs'un diriliği bence 11 önümüzdeki hafta Jakobs alacaktır diye düşünüyorum. Şalay maçın adamı. Yani 15 ikili mücadelede 11 kazanmış. İnanılmaz bir istatistik. Çok güçlü, çok hızlı, tekniği süper değil ama iyi. Yani Gayet bir sağ bek oynayan bir oyuncunun çok üstünde. O anlamda Şalay takımın jokeri, bu sene Şalay'ın sezonu olacak diye düşünüyorum ben. Gol atması, asist yapması vesaire önemli değil. Joker olmasıyla, verilen her yerde görev almasıyla ve 90 dakika boyunca konsantrasyonunu üst düzey tutması bu çok önemli. Bakın az önce bahsettim. Takımda konsantrasyonunu bozmayan tek oyuncu Şalay'ydi. O yüzden onu da tebrik etmek gerekiyor. Sara Torreira Lemina'dan bahsettik. Sara'yı Antep maçında mesela blok aralarında çok serbest kalmıştı. Bu maçta öyle olmadı. Baskı altında Sara yine zorlanıyor. Özellikle hani ikinci forvet olarak yapması gereken ceza sahası koşularında Okan Hoca'nın da söylediği gibi eksikleri var. Lemina ben dün kötü buldum Torreira ile birlikte ikisini ama Torreira için şunu söylemek lazım. Hani dostun olacaksa Torreira gibi olsun. Icardi resmen dün hayata döndürdü tekrar gol ile birlikte. Orada kendisi de vurabilirdi ama vurmadı. O anlamda Torreira takımın çimentosudur. O yüzden kötü de oynasa, vasat da oynasa Torreira mutlaka düzelecektir diye düşünüyorum. Sané ve Barış'tan bahsetmek istiyorum. Sané çok hızlı düşünen bir oyuncu. Bazen onun düşünce hızına bile yetişemiyor takım arkadaşları. Özellikle Icardi ve Osimhen'le birlikte oynadığında ben Sané'nin çok daha performans vereceğini düşünüyorum. Sané Şampiyonlar Ligi maçlarına kadar hazır olacaktır. Bundan yana bir şüphem yok. Barış, dün ilk yarı Barış, ya Barış'ta işte bu var. Geçtiğimiz sene de vardı bu. Önceki senelerde de. Yani ben bu takımın yıldızıyım. Okey, gol atıyorsun ama basit oynadığın zaman çok daha değerlisin Barış. Yani gidip taç çizgisinde Eren'in ayağından topu alıp topu tribünlere diklediğin zaman değil abi. Bu konuda biraz daha hani mütevazı davranması gerekiyor. Çok yıldız triplerine girip hani taç çizgisinde ya adamı da bozuyorsun. Eren orada geliyor. Önü boş zaten, gidip ayağından top alıp böyle hani üstünden topun ayaklarını falan geçirip çalım atmalı bir şut çekiyorsun. Yine sol tarafta önü boşken çekip orta yapabilecekken önü boş değilken pardon, yine bir şut çekti, saçma sapan bir şut. Kaleci tutamadı sektiği için falan. Hani Barış Alper'in bu işleri bitirmesi gerekiyor. Okan Hoca da zaten az önce göstermiştim. Uyardık, uyarı yaptık diyor. Barış ikinci yarı bunu yapmadı. Daha verimli oldu hakikaten. Sen forvet görevindeysen forvet görevlerini yapacaksın. Taç çizgisine gidip top alma. Mesela Osimhen'den, Icardi'den gördün mü bunları? Hayır. O yüzden Barış birazcık ayakları yere basarsa çok daha, yani şu yaptığın ilk katını yapar. Ben ondan hiç şüphem yok. Yunus bilmiyorum yorgunluk mu, hani yükleme mi, sezon başı diye mi çok vasattı. Hani eli ayağını dolaştı. Çok hareketsizdi. Gitmeye gücü yok gibiydi. Hani bazen seni halı sahaya çağırırlar ya böyle gripsindir ama halı sahadan da geri kalmak istemezsin.
Gidersin en vasat kariyer maçını falan oynar gelirsin yani. Yunus'ta da benzer bir durum söz konusu. Umarım hani Yunus çok daha iyi olur. Oyuna girenlerden Zaniolo yine kullanamadı. Yani Zaniolo bence hani biraz daha kapanıp açık alan kovalayan takımlarda falan çok daha iyi olur. İtalya'da hala bir talibi falan varsa bence gönderilmeli. Icardi, Osimhen. Osimhen girdikten sonra çok istedi golü ama olmadı. Icardi golünü attı. Ben Icardi'nin hala 10 dakika 15 dakikadan fazla oynamaması gerektiğini düşünüyorum. Hatta 1-2 maçta beklenebilirdi. Umarım bir sakatlık olmaz. Şunu da söylemek lazım. Icardi hakikaten kilo almış. Özellikle yakın çekimde o güldüğü, gol sevincinde güldüğü pozisyonda abi Icardi'de böyle yanak falan yoktu. Yani geçen sene En-Nesyri ile dalga geçiyorduk. Hakikaten kilolu. Bunu mutlaka düzeltmesi gerekiyor Icardi'nin de. Yani 3-4 kilo verdikten sonra ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama sıkıntılı maçlarda yani illa oyunu atacağız diye 15-20 dakika sokup sonra Icardi'den de olmayalım. Jakobs az önce bahsettik. 2 haftadır girdikten sonra enerji katıyor oraya. Sakatlanmasın diye dua <laughs> ediyoruz. Sakatlanmayan bir Jakobs da Galatasaray için çok değerli. Geçelim buradan transfer gündemine. Biraz videoyu uzattım. Kusura bakmayın. Ama önemliydi. Bunları konuşmak gerekiyordu. Hocanın basın toplantısı çok netti. Hemen onu da ekrana vereyim. İşte Okan Hoca defansta aradığım profil. Bu çok önemli. Belki sağ bekte de değerlendirebileceğimiz, stoperde oynatacağımız biri. Sağ ayaklı bir oyuncu düşünüyorum orada dedi. Yani bu kısacası sağ bekte oynayabilen bir stoperde oynayabilen bir oyuncu. Hani burada çok açık ve net bir şekilde hoca Singo Akanji profilinde bir oyuncuyu tarif ediyor. Ha, tabii ki Pavard da buraya girebilir ama ben Benjamin Pavard'ın hocanın istediği atletizm ve dinamizmi sağlamadığını düşünüyorum ki bugün de Neom ona da teklif yapmış. Barış'a teklif yapan kulüp. O yüzden ben önceliği hocanın Akanji Singo profilinde onlar olmasa bile bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bir de şunu söylemek lazım abi. Biz niye illaki 30 milyon vereceğiz diye uğraşıyoruz? Yani bunun birazcık daha olmuşu, alıp senin de geliştirebileceğin, üstüne koyabileceğin atletik, dinamik birçok oyuncu var. Ya bulabilirsin. 8 milyona, 10 milyona, 15 milyona bulabilirsin. Gerçi bizimkiler 8 milyonu Cuesta gibilere veriyor da Okan Hoca da belki orada risk almak istemiyordur. Bilemiyorum. Ama dediğim gibi Okan Hoca'nın yani istediği profil bu. Dediğim gibi daha düşük profillere de gidilebilir. Neden gidilmiyor? Vardır daha düşük fiyatlı ama işte Boey'un hani bir yıl sonraki, bize geldikten bir yıl sonraki hali gibi. Tam olmuş değil ama hani böyle yavaş yavaş kıvama gelmiş halini bulabiliriz belki diye düşünüyorum. Bunun dışında Ederson süreci Dün City'de kadroda yoktu. Ben hani hala şunu ısrarla söyleyeceğim. Daha önceki yayınlarda da söyledim. Twitter'da da yazıyorum. Bazen böyle eleştirenler oluyor, söyleyenler oluyor. İşte ya ne demek hala geç kalınmadı. Ya geç kalınmış gibi görünüyor ama abi Ederson 15 milyon 20 istiyorlar, 25 istiyorlar diyorlardı. Mesela bugün 15 haberleri çıktı. Bu yüzden bekliyor. Yani bizim için 4 milyon 5 milyonlar az para değil arkadaşlar. Çok para. Yani 10 milyon düşürdü Galatasaray. Belki daha da düşürecek. Yani beklemek gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ederson'u alıyorsun sonuçta. Yani kendisini tamamen vermiş. Geçtiğimiz yıldaki o performansından, psikolojisinden sıyrılmış bir Ederson dünyanın en iyi 3-4 kalecisinden bir tanesi. Yani 2 milyon bile düşürsen, 15 değil 13 alsan çok büyük kar. Galatasaray bunların hesabını yapmalı. Biz Osimhen'e 80 milyona yakın para vereceğiz. Verdik bir kısmını, daha da vereceğiz. Bunlar öyle onu alsınlar, bunu getirsinler, nerede kaldı Ederson bilmem ne kaleci demekle olmuyor. O yüzden ben hala birkaç gün daha işte salı deniliyor. Ederson'un hani alınabilecek maksimum düşük fiyata alınıp gelinmesi taraftarıyım. Bekleme konusunda benim bir sıkıntım yok. Ama beni endişelendiren bir kısım var. Okan Hoca'nın hani orta saha önceliğimiz değil. Hatta hiç gündemimizde yok gibi bir söylemi var neredeyse. Bu gerçekten çok endişe verici. İlkay profili bir oyuncu varsa ya da daha uygun fiyatlı mutlaka getirilmesi gerekiyor. Galatasaray'ın orta sahada bu eksikliği kapatamazsa Şampiyonlar Ligi'nde büyük sorunlar yaşayacağını düşünüyorum. Bunun dışında Cuesta satışıyla ilgili gelişmeler var. İşte Vasco da Gama temsilcisi gelecek deniyordu. Sonra Spartak Moskova daha yüksek teklif yaptı dediler. Oraya yönlenildi. Ama Vasco da Gama'ya gitti gidiyor derken 6 milyon artı 2 milyon bonus hani parasını da çıkardı. Müthiş başarı derken tekrar o duruldu haberler. Spartak Moskova çıktı ama söylenti. Umarım elimizde kalmaz. Yani bir şekilde bu oyuncudan çıkarız. Ve çıkarsak da hakikaten bu fiyatlara oldukça başarılı bir yönetim operasyonu diye adlandırırım ben bunu. Ve son olarak videoyu kapatmadan önce bir şeye değineceğim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara lütfen yazın. Okan Hoca'nın İbrahim Seten'le yayına çıkması. Salı günü galiba bir TV100'de galiba bir yayına çıkacak Okan Hoca İbrahim Seten'le. Şimdi arkadaşlar ben İbrahim Seten'i hani takip ediyoruz, biliyoruz kim olduğunu ama hani İbrahim Seten'i sevmem. İbrahim Seten'i neden sevmem? Çünkü Galatasaray aleyhine bulduğu bir haber varsa hemen anında patlatır. Hani o ekibi de sevmiyorum. Haluk Yürekli başta olmak üzere. Yani BIP Spor ekibi diyeyim. Eski Serdar Alçelikler falan da dahildi o zaman bunun içine. Her neyse. Şimdi Bir video var biliyorsunuz Okan Hoca ile ilgili söylediği. Galatasaray Kulübü gece hayatına dikkat etsin. Bir numarada Okan Buruk. Abi bunu söylemiş bir adamın yayınına Galatasaray Teknik Direktörü çıkamaz. Bu kadar basit ya. Çıkmamalıdır. Yani hiç mi nasıl bir ilişki dönüyor burada merak ediyorum. Çıksınlar açıklasınlar ya. Yani neden böyle, yani benim ya kanalıma gelsin demiyorum. Bir sürü gideceği yer var ya. Bir sürü değerli insan var. Eski Açık var. Orhan Uluca'ya çıkmıştı zaten. Oraya tekrar gidebilir. Yani nerede saçma sapan kanallar var, yayınlar var. Oraya gidiyor Okan Hoca. Ben bunu anlamıyorum. Senin için bunu söylemiş bir adama nasıl gidersin ya? Bir adamın yayınına, kanalına nasıl gidersin? Yani bunu kim ayarlıyor? Yönetim ya da ne bileyim Galatasaray'ın medya ekibinden kimse söylemiyor mu? Hocam bak bu adam böyle böyle. Yani Galatasaray'a zarar veren bir adamın hani Dursun Özbek de gidiyor Serdar Alçelikler'le yemek yiyor. O ayrı ama ya bunlar bana çok tuhaf geliyor. Bilmiyorum, bir tek bana mı tuhaf geliyor? Hani profesyonel işler bunlar falan. Ben profesyonel, hani tabii ki taraftarız. Profesyonel olacak halimiz yok. İrrasyonel düşünmek kanımızda var, doğamızda var. Ama yani bu da çok anlamsız geliyor bana. Okan Hoca'nın hani Galatasaray taraftarı Twitter'da bir kampanya başlatmıştı. Gitme hocam, çıkma hocam şeklinde. Yani hakikaten ben de dilimizin döndüğünce ulaştığımız kişi kadar buradan söylüyorum. Okan Hoca o yayına çıkmamalı abi. Bunu da söyledik ve yavaş yavaş videonun sonuna geldik artık. Bir hatırlatmamızı tekrar yapalım. Videoyu beğendiyseniz şu ana kadar dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Galatasaray gündemini, maçı da değerlendirmeye çalıştım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.